Boyu 10 metre.
Aslanın boyu 10 metre mi?
Ziya!
Goldman Sachs, Amerikan Yatırım Bankası önümüzdeki yılın sonunda, 2026'nın sonunda Türkiye'de enflasyonun %20 civarında inmesini bekliyor. Şu anda TÜİK'in enflasyonu bile %33'te ve İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonu %40'ta, yıllık enflasyonu, ENAG'ın enflasyonu %60'ta. Yani %20 çok iddialı bir tahmin. Acaba Goldman Sachs'ın kendisi buna inanıyor mu diyesi geliyor insanın. Ama belki de inanıyor çünkü politika faizinin de, Merkez Bankası'nın politika faizinin de buna bağlı olarak enflasyon düşeceği için gelecek yılın sonunda %28'e ineceğini öngörmüş. Şu anda %39,5'ta. Yani faizde de ciddi bir düşüş olacak diyor önümüzdeki aylarda. Öyle olursa bankalardaki mevduat faizi de ciddi biçimde düşer. %30'un bile altına iner. Şu an hangi seviyede olduğuna birazdan bakacağız. Cuma günleri bu kanalda bakıyoruz bankalardaki faize. Ama Goldman Sachs'ın bu iddialı tahminleri önemli. Şimdi bir kere kendisi inanıyor mu diye sordum. Çünkü inanıyor olsa yabancılar buna, o zaman sadece carry trade'e değil, yani sadece kısa vade, çok kısa vadeli faize değil, aynı zamanda borsaya da ve onun yanı sıra bu arada tahvillere de ciddi sıcak para getirirler. Yani Türkiye'ye biraz daha uzun vadeli yatırım yaparlar. Ve sözünü ettiğimiz uzun vade de bu arada böyle birkaç yıl falan değil. Yani işte bir yıllık mesela vadede tahvil yatırım yaparlar. Borsaya biraz daha uzun vadeli yatırım yaparlar ama yapmıyorlar. Çok kısa vadeli carry trade'de beklemeye devam ediyorlar. Orada az buz para yok. Dünkü videoda görmüştük, Japonların bile şu anda en gözde yatırım enstrümanlarından biriymiş. Şu an carry trade tarafında 50 milyar dolara yakın, 45,5 milyar dolar civarında para var. Tahvillere ama baktığımızda, yani biraz da uzun vadeli enstrümanlara yabancılar geliyor mu diye baktığımızda bir hafta geliyorlar, bir hafta gidiyorlar. Yani önceki hafta dün açıklanan veriye göre 418 milyon dolar tahvil almış yabancılar. Ama ondan önceki haftalarda bir hafta 420 milyon dolar, bir başka hafta 482 milyon dolar sattılar. Yani alıyorlar, tahvilleri satıyorlar. Çok fazla tutmuyorlar ellerinde. Eğer ama Goldman Sachs'ın dediği olacaksa, yani %20'ye enflasyon düşecekse ve bu arada Merkez Bankası'nın politika faizi de şu an %39,5'ta olan politika faizi %28'e inecekse, o zaman elbette tahvil getirileri, faizleri de önümüzdeki aylarda düşecek demektir. Ve şu anki yüksek faizli tahvilleri alanlar bundan, yani dezenflasyondan ve faizlerin düşmesinden ciddi kazanç sağlayacaklar demektir. Ama şu anda tahvillerde öyle ciddi bir getiri görmüyoruz. Burada onu görüyorsunuz. Borçlanma aracı fonları, yani tahvil fonları, burada gördüğünüz gibi uzun ve orta vadeli fonların getirileri aylıkta bir kere bir iki tane istisna var ama onları hariç tutacak olursak %3,5 civarında. Yani para piyasası fonları kadar işte aylık şu anda getiri sağlıyorlar. Goldman Sachs'ın tahmini çıkarsa o zaman tahvil 2026 yılının yıldızı olabilir. Ama unutmayalım ki Deutsche Bank, Alman Bankası Türk tahvillerinin dünyanın gözde enstrümanı olacağını söylemişti. Ama öngörüleri çıkmadı. 2026 içinde belki de aynı tahmini yapacaklar. Belki de tahvil rallisi, devlet tahvillerindeki, Türk tahvillerindeki ralli 2026 yılına kaldı. Bunu birlikte izleyeceğiz.
Neyse 2026'nın sonuna kim öle kim kala diyelim ve Keynes'in İngiliz iktisatçı ünlü sözünü hatırlayalım. Uzun vadede hepimiz öleceğiz. Gerçi 2026 sonu çok uzun vade değil ama neyse biz şu ana bakalım. Bugün bankalarda ne kadar mevduat faizi? Cuma günleri soruyoruz. Bugün yine sorduk ve geçen haftaki seviye civarında bugün aldığımız oranlar, bizim aldığımız oranlar biraz yüksek bir tutar. Eski bir müşteri için İş Bankası'nda %41 idi. Garanti Bankası'nda %37,5 ile %40 arasında değişiyordu. Yapı Kredi Bankası'nda %41,75 aylıkta, 3 aylıkta %40, QNB'de %41,5, Ziraat'te %40, Halkbank'ta %40,5, 41,5 geçen hafta da böyleydi. Ve TEB'de bugün %39 faiz vardı. Aralık ayında Merkez Bankası toplantısı var ve bir indirim yapacak. 100 veya 150 baz puanlık bir indirim yapınca mevduat faizleri de %40'ın altına bankalarda inecek. Para piyasası fonlarında da bu arada %3,5'a 4 arasında aylık getiriler görmeye devam ediyoruz. İki istisnası var. %4'ün üzerine getiri sağlayan iki para piyasası fonu Tera Portföy'ün para piyasası fonuyla Pusula Portföy'ün para piyasası fonunda hala Merkez Bankası'nın bir önceki indirimine rağmen %4'ün üzerinde getiriler bulmaya devam ediyoruz. Bu arada tahvil dedik ama tahvillerde ciddi bir risk olduğunu da elbette unutmamak lazım. Yani bazı tahvillerin fiyatı sert biçimde düşebiliyor ve o tahvilleri alanlar bu işten ciddi zarar yazabiliyorlar. Burada bunun bir örneğini görüyoruz. Vestel'in döviz cinsinden tahvili yani Eurobond'u Ağustos 2024'te ihraç edilmiş 500 milyon dolarlık borçlanma senedi ve o günden bugüne değeri %24,5 düşmüş. Yani bu tahvili alanlar işte ciddi zarar yazdı. Niye böyle oldu Vestel'in tahvilinde? Çünkü Vestel'de işler iyi gitmiyor. Aslında pek çok sanayi sektöründe işler iyi gitmiyor. Vestel bunun en bilinen örneklerinden biri. Son 13 çeyreğin 11'inde zarar açıkladı Vestel. Vestel Elektronik burada görüyorsunuz. Bu yılın ilk 9 ayında 19 milyardan fazla zararı var. Geçen yıla göre yaklaşık 4 kat arttı zararı. Ve bu arada bugün bir haber vardı. Manisa'dan bir yerel haber sitesi yüzlerce işçinin yine Vestel fabrikasında işten çıkarıldığını söylüyordu. Yine diyorum çünkü bu yılın başında da 3000'e yakın işçi işten çıkarmıştı Vestel. Ve bu haber kaynağına göre önümüzdeki haftalarda başka işten çıkarmalar da Vestel'in fabrikasında olabilirmiş. Şimdi bazı sanayi sektörleri gerçekten çok zorlanıyor yüksek faiz sebebiyle, bunu zaten biliyoruz. İşte beyaz eşya, dayanıklı eşya bunlardan biri. Ve bunun sonucunda sanayide çalışanların sayısında ciddi bir azalma yaşanıyor. Ha, işsizlikte, TÜİK'in işsizliğinde öyle büyük bir artış yok diyeceksiniz. Haklısınız. Çünkü sanayide çalışanların sayısı azalıyor ama hizmet sektörü istihdamında ciddi bir artış var. Bunu siz de işte AVM'lerden, motokuryelerden falan görüyorsunuzdur. Bunu bugün Burak Arzova köşesinde yazmıştı ekonomist, profesör doktor. Onun aktardığı veriye göre 3. çeyrekte Türkiye'de sanayide 147 bin kişilik iş gücü kaybı olmuş. Yani bu kadar sayıda işçi işten çıkarılmış veya kendi istekleriyle ayrılmışlar.
Buna karşılık aynı dönemde yani 3. çeyrekte hizmet sektöründe istihdam 159 bin kişi artmış. Böylece işsizlik azalmamış oldu. Ama aslında işte satır arasına baktığımızda Türkiye'de sanayide ciddi bir istihdam kaybı yaşandığını ve Profesör Burak Arzova'nın tanımıyla Türkiye'de bir erken sanayisizleşme şu anda yaşandığını, hizmet sektörünün ölçüsüz biçimde büyüdüğünü görebiliyoruz. Altının Fed'le dansı bugün de devam etti. Dün böyle demiştik, altının Fed'le dansı. Bugün ama bu dansta altın ve gümüş bir adım hatta bir iki adım ileri gitti ve Amerikan Merkez Bankası Fed bir adım hatta bir iki adım geri gitti. Çünkü bugün Fed'den Aralık ayında faiz indirimi beklentisi yeniden %50'nin üzerine, hatta akşam %70'in üzerine çıktı. Oysa sabah saatlerinde %30 civarındaydı. Öğleden sonra dramatik bir değişim oldu. Ne oldu? İşte bu değişim bugün altına ve gümüşe alım getirdi. Ons altın bununla yeniden 4100 dolara geldi. Ons gümüşte bugün 50 doların altındaydı. Yeniden 50 dolar üzerine tırmandı. 51 dolara doğru yaklaşıyordu videoyu hazırlamaya başladığımda. Gram altında yurt içinde yeniden 5800 lira üzerine çıktı bununla. Ne oldu peki? Yani bu değişimin arkasında ne vardı? Bugün Fed'in başkandan sonra en etkili üyesi olan New York Fed'in başkanı Christopher Waller konuştu ve daha önce konuşan Fed üyelerinden farklı olarak Aralık ayında faiz indirimine yer olduğunu söyledi. Bununla işte beklenti bir anda değişti. Bu da altına ve gümüşe alım getirdi. Kısa vadede altın ve gümüş Fed'le dans etmeye devam edecek gibi görünüyor. Fed işte Aralık'ta indirim yapacak mı, yapmayacak mı? Yapacaksa bu altına gümüşe yarayacak. Yapmayacaksa, yapmayacağı beklentisi güçlenirse bu altına ve gümüşe yaramayacak. Ama uzun vadede beklentiler güçlü. Uzun vadeye, daha doğrusu önümüzdeki bir yıla dair bugün bir başka tahmin geldi. UBS, İsviçre Bankası, Avrupa'nın en büyük bankalarından biri. O 2026'nın ikinci çeyreğinde, yani ortasında ons altının 4900 dolara yükselmesini bekliyor. Ve Christopher Waller'ın Aralık ayında faiz indirimi sinyali vermesi altın ve gümüşün yanı sıra dün ben video yayınladıktan sonra çok sert düşen Amerikan borsalarına da bugün çok iyi geldi ve altın ve gümüş nasıl yükseldiyse bugün Amerikan borsalarında da bununla, yani Aralık'ta faiz indirimi beklentisinin yeniden fiyatlanmaya başlanmasıyla yükseliş vardı. Zaten Amerika'da birçok aracı kurum, birçok yatırım kuruluşu dünkü düşüşün aslında geçici olduğunu söylüyor ve bunun bir alım fırsatı olduğunu söylüyorlar. Bunlar boğalar, karşılarında ayılar da var. Yani düşüşün devam edeceğini düşünenler, yani satıcıların hakim olacağını, karamsarlığın hakim olacağını düşünenlere ayılar diyoruz. Ve onlar etkili olduğunda piyasa genellikle başını kolay kolay kaldıramıyor. Ama onların karşısında boğalar var. Boğalar henüz daha pes etmiş değil. Dün JP Morgan'ı görmüştük. Diyordu ki Nvidia'nın bilançosu çok iyi.
Ve bu bilanço server şirketlerine alım getirecek önümüzdeki dönemde, onların bilançolarını güzelleştirecek. Bugün de Wedbush'u gördük. JP Morgan kadar büyük değil ama o da Amerika'nın etkili aracı kurumlarından, yatırım şirketlerinden biri. Diyordu ki bugünkü görüşünde dünkü düşüş ayıların kış uykusundan uyanmasından kaynaklandı. Ama ana hikaye değişmedi. Ana hikayede Amerikan borsalarında hala yapay zeka ve bu düşüş Wedbush'a göre dipten alım fırsatı. Onun önerdiği hisseler görüyorsunuz burada. Nvidia, yani teknolojinin devleri işte. Nvidia, Microsoft, Oracle, Palantir, Google, Tesla, Apple, CrowdStrike, Palo Alto Networks, Amazon. Palantir'i kesinlikle tavsiye etmiyoruz. İsrail ordusuna ürün satan, hizmet satan bir şirket. Ama diğerlerini eğer boğa sizde hissediyorsanız kendinizi değerlendirebilirsiniz. Bu arada Amerikan borsalarında Midas'la artık 24 saat işlem yapmak mümkün. Midas bu özelliği devreye aldı. Şimdi Borsa İstanbul'a geçmeden önce buna bir dakika ayırmak istiyorum. Önemli bir gelişme. Midas bugünkü videonun sponsoru. Onu tanıyoruz zaten artık. Midas'la Amerikan borsalarında 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle yatırım yapabiliyoruz. Hisse alabiliyoruz, satabiliyoruz. Borsa İstanbul'da hiç komisyon ödemeden yatırım yapmamız mümkün. Türkiye'de devletin elbette SPK'nın denetiminde. Daha önce öğlen 12 ile yani 12.00'da sabaha karşı 4 arasında 4.00 arasında işlem yapabiliyorduk Midas'ta Amerikan borsalarında ama 4'ten sonra 12'ye kadar kesintiye uğruyordu. Artık hafta içi kesinti olmayacak. 24 saat işlem yapabileceğiz. Bu önemli. Çünkü Amerikan borsalarını etkileyen bazı gelişmeler gece yarısından sonra gerçekleşiyor oluyor. Etkileri Türkiye'de piyasa Midas'ta işlemler kapandıktan sonra ortaya çıkıyor. Şimdi artık 4'ten sonra da işlem yapabileceğimiz için o gelişmelerin etkilerine göre pozisyon alabileceğiz. Midas'ın linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul sabah %0.39 eksi başladı. Amerikan borsalarının etkisi o bize olumsuz yansıdı ve bankalar daha da eksiydi. Sabah %0.73 eksi başladı onlar. Ve 2'ye 3'e kadar satışlar devam etti, arttı. 10.815'e kadar indi. Burayı gördüğünde %1,5 eksi oldu bugün BIST 100 endeksi. En yüksekte 10.945'i gördü. Kapanış 10.922. %0.52 eksi gün sonunda biraz toparladı yani günün sonunda. Bankalar %0.90 eksi ve sanayi %0.49 eksi. Hacim de bayağı düşük 170 milyar lira. Nasıl toparladı? İşte Amerikan borsalarının da toparlamasını sağlayan New York Fed'in başkanının o açıklamasıyla, yani Aralık'ta Fed'den faiz indirim beklentisini yine fiyatlamaya başlanmasıyla bize de yine biraz alım geldi. Gün içinde bu arada CHP ile ilgili bir dava takip edildi. Bir miktar da satış getirdi. Bu İstanbul'daki kayyum Gürsel Tekin'in görevden alınmasıyla ilgili dava. Bu dava Şubat'a ertelendi ve ertelenmesi biraz satış getirdi borsaya. Bir de yine bugün Borsa İstanbul'u etkileyen Goldman Sachs'ın videonun başında gördüğümüz bankacılık raporu Akbank ve Yapı Kredi için al vermişti.
Ve kamu bankaları için sat vermişti. Vakıfbank ve Halkbank için. Ama gün sonunda baktığımızda 4 büyük özel banka eksi kapattı al verdikleri ve sat verdiği Vakıfbank ve Halkbank gün sonunda ona rağmen artı kapattılar. Bugün en fazla düşen endeksler iletişim, sigorta, bilişim, bankacılık. Negatif ayrışanlar hacimli. İşte Yapı Kredi Bankası, İşçi, Garanti, Akbank. Yanı sıra Türk Hava Yolları, Ereğli, Turkcell, Reeder. Reeder taban dip oldu. Reeder'ı soranlar vardı. Şimdi Reeder'ın bilançosu pek iyi değildi. 1 milyara yakın zarar vardı birincisi. İkincisi bu arada volatilite bazlı tedbir uygulamaya başladı borsa yönetimi ve işte bu da Reeder'ı tabana götürdü. Bugün yine negatif ayrışanlar arasında Erciyes Çelik, burada blok emir vardı. Alım satım 1.3 milyar lira Info sattı, Bulls yatırım aldı ve bu da taban oldu, dip oldu ve bir de Vişne Maden. Pozitif ayrışan az sayıda kağıt var. Kontrolmatik taban zirve oldu. Sasa, Bera Holding, BMS, Birleşik Metal diye bir hisse. İlk 5 netleştirdiğimizde 513 milyon lira gün sonunda artıda olduğunu gördük. Tera Yatırım bugün en fazla alan kurumdu. Karşısında işte Info Yatırım'ın satışı vardı. Ama dediğim gibi o büyük oranda onun 1.3 milyarı blok satıştan oluşuyordu. Tera, Destek Factoring, Tera, Peker Gayri, Tehol, Pasifik Eurasia aldı. Yapı Kredi Yatırım, Akbank, Koç, Ereğli, Aselsan, Peker bugün aldı. Ve Info, Erciyes, Çelik, Pasifik Eurasia, Tüpraş, Peker, Vişne Maden sattı. Ama asıl bugün en fazla satan BOFA'ydı. Yapı Kredi Bankası, Ereğli, Tüpraş, İşçi ve Işıklar Enerji bugün sattı. Bu arada halka arz hisseleri de işlem görüyor dünden beri. Dün Vakıf Factoring tavanla zirveyle başlamıştı. Bugün de ikinci günde tavan zirve oldu. Bugün Pasifik Holding işleme başladı. O da bugün tavan oldu, zirve oldu. Ama halka arzlarda böyle oluyor. Yani borsa için aslında yanıltıcı. Tabanlar çözülünce daha sonra kimse bunların yüzüne bakmıyor açıkçası. Direnç 11.150'de, destek 10.775'te. 11.000 üzerinde kalmadıkça satış baskısı artacak gibi borsada 10.775'teki 50 günlük ortalamayı aşağı kırarsa da o zaman satışların artma ihtimali yüksek. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi 20.30'da kaldığımız yerden devam etmek üzere.